Maskeli TEAM merhaba, hep beraber toplandık yine. Bu sefer bir tarayıcı oyunu oynayacağız. Evet, ekipten arkadaşlarımızın tavsiyesiyle ilk defa oynayacağım bu oyunu. Ee, biraz test yaptık arkadaşlar. Gayet zevkli, güzel bir oyun. Duydunuz mu daha önce bilmiyorum. Ben ilk defa duydum ama gerçekten gayet güzel bir oyun, keyifli bir oyun. Oyunumuz ismi Gartic I Q. Onayla diyelim ve başlayalım. Gördüğünüz gibi odada Klamin, Sadık, Maskeli TEAM, T R, Lago Mert, Mehmet Reis, Ayaz Pro, ben, Ege Tuna, Ada, Efser Şentürk ve Yiğit var arkadaşlar. Ee, oyunumuzdan biraz bahsetmek gerekirse belli şekiller var. Bu şekilleri çiziyoruz. Diğer arkadaşlar tahmin etmeye çalışıyor. Herkes sırayla bir şekil çiziyor ve tahmin etmeye çalışıyoruz. Tahmin edildikçe puanlar kazanıp en üst seviyeye çıkmaya çalışıyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi Klamin'in, e, oda sahibinin oyunu başlatmasını bekliyoruz. Birazdan oyun başlayacak. Sırayla herkes şeklini çizecek, e, ve kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım neler gelecek, çok merak ediyorum. Evet, ilk soru geldi. Nedir bu? Olabilir mi? Değilmiş. Astronot olabilir mi? Astronot da değilmiş arkadaşlar. Ne olabilir bu? Halterci dedim. yirmi beş, yirmi beş para. A T M mi bu? A T M olabilir mi? A T M olabilir mi? A T M de değil. Ne bu? Evet, Klamin çiziyor şu anda arkadaşlar. Şu ana kadar bilen çıkmadı. Bilen çıkmadı. Ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Panda. Panda olabilir mi? Panda da değilmiş. İpucu geldi. İlk harf P. Pasta olabilir mi? Pasta da değil. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bulamadım gerçekten. P. P ile başlayan bir şey. beş harfli. Evet, Ada buldu. sekiz puan aldı. Biz bulamadık henüz. Bu ne? Arkadaşlar siz bir şey, bir şey benzetebildiniz mi? Açıkçası ben benzetemedim. Pırasa. Yok. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Poşet. Bulamadık arkadaşlar. Poşetmiş doğru cevap. Maalesef bulamadık. Evet, şimdi Sadık'ta sıra. Sadık bakalım ne çizecek. Evet, elimiz klavyede olsun. Her an hazırlıklı olalım. İlk cevabı bulanlar yüksek puan kazanıyor. Bu ne? Bu ne böyle iki taraftan bir çizgi geliyor.
Ba. B ile başlıyor. Bu neymiş ya? Gerçekten zor bir soru arkadaşlar. Çizimlerde maşallah yani ilkokul bir çocuğu gibi çiziyorsunuz arkadaşlar. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Güzel çizin. Kimse bilemedi şu ana kadar. Şarj aleti diyen var. Ee, Klami'nin dokuz, Adan'ın sekiz puanı var. Biz puan alamadık henüz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çizim bana o kadar kötü geldi ki açıkçası. En ufak bir kafamda yani şey olmadı. Ampul yanmadı. En ufak bir fikrim bile yok. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Bağla. Bağlayıcı. Bağlayıcı. Öyle bir şey var mı? Yok. Bağlam. Balamta. Ya ne bu arkadaşlar? Sıfır puandayım. Klamin on beş oldu. Sadık on puan. Herkes aldı iyi kötü bir şeyler, ben bulamadım. Bağla. Bağlantı mı? Bağlantı. Bağlamakmış. Bağlamakmış arkadaşlar. Bağlantı dediğim olmadı. Şu an sıfır puandayım. Puanları bir görelim. Evet, sıfır puanda üç kişiyiz. Efser, Yiğit ve ben. Sıra Mehmet Reis'de. Bakalım ne çiziyor. Adam. Adam. Çöp adam. Çöp adam diyelim. Bu da değil. Dilen, dilenci. Dilenci ellerini açmış arkadaşlar. Dilenci mi bu? Sarılmak. Birisine sarılıyor sanki. Sarılmak. Evet buldum. Sarılmakmış. on puan aldım arkadaşlar. İlk ben mi buldum bilmiyorum ama on puan aldım şu anda. yirmi iki puanda Mehmet Reis var. Ada on altı puan. Klamin on beş puan. Sadık on dört. Ben on puan. Yiğit dokuz. Ege Tuna beş. Ayaz Pro dört arkadaşlar. Şu an bir, iki, üç, dört, beşinciliğe oturdum. Hadi bakalım. Beşinciliğe oturdum. Amacım üst sıralara çıkmak. Yani çizimleri iyi olursa arkadaşlar az çok tahmin edebiliyorum ama çizimlerin iyi olması gerekiyor gerçekten. Çizimleri iyi olmazsa gerçekten bilmek zor. Bayağı bir zor. Evet, sıra kimde? Sıra kimde bakıyoruz. Dinlenmek. Sarılmak da doğru cevap. Biz bildik arkadaşlar. Yeni tur. Ayaz Pro soruyor. Ayaz Pro soruyor. Sonuncu Ayaz Pro soruyor. Hadi bakalım Ayaz. Senden güzel bir çizim bekliyoruz kardeşim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ateş. Ateş bulduk arkadaşlar. Ateş. Ateş bulduk. Bulduk. Neredeyim ben? Kaç puandayım? Maskeli TEAM. Buradayım arkadaşlar. on dokuz puandayım. Mehmet Reis otuz bir puanla önde gidiyor. Ayaz Pro yirmi yedi, Ada yirmi dört, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz şeklinde gidiyor.
Evet, şu an bir, iki, üç, dört, beş, altıncılıkta kendime yer buldu. Senin sıran diyor. Ne çizelim? Ejderha mı çizelim? Donmak mı çizelim? Ejderha çizelim. Ben de çok güzel çizerim arkadaşlar. Bakın çizimi beğenecek misiniz? Şöyle şöyle çizelim bakalım. <laughs> Yani arkadaşlar büyük ihtimalle abi senin çizeceğin ejderhanı diyecek de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani zor bir soru geldi. Bakalım bilebilecekler mi hiç? Hiç tahmin etmiyorum bileceklerini bu çizime. Evet, ağzından ateş çıkartırsak belki bilirler arkadaşlar. Ağzından ateş çıkartırsak belki bilirler. Ejderhayı bilirler. Evet, bir kişi bildi. Bir kişi bildi. Evet, Ege Tuna bildi, Ada bildi arkadaşlar. Ege Tuna ve Ada bildi. Ege Tuna ve Ada bildi. Mehmet de bildi. E, iyi çizmişim arkadaşlar. Bayağı bir kişi bildi. Ayaz Pro da bildi. Sadık bilemedi. Klamin bilemedi şu ana kadar. Yiğit bilemedi. Efser bilemedi. Dört arkadaş bildi. Geriye kalan dört arkadaş bilemedi. Yani güzel çizmişim arkadaşlar. Yani yüzde elli bir başarı oranı var. Ee, yarısı bildi, yarısı bilemedi. Fena değil ama soru da zordu. Evet, sırada Ege Tuna var. Ege Tuna soracak. Buradan puan almam lazım mutlaka üst sıralara çıkmam için. Şu an üçüncüyüm. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sarı bir şey. Güneş, güneş, güneş. Güneş değil. U F O, U F O, U F O, U F O. U F O da değil. Uzaylı. Uzaylı da değil. Bu ne? Taş. Kaya. Lamba. Işık. Işık da değil. Bu ne? Bu ne arkadaşım, nasıl bir çizim yapıyorsun sen ya? Ben anaokulunda çiziyordum bu çizimleri arkadaşım. Anaokulunda çiziyordum. İnsaf. Bu ne? Ayaz Pro bildi bir tek. Ayaz Pro bildi bir tek. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar gerçekten bulamadım. Ay, uydu olabilir mi? Uydu. Dünyanın uydusu, ay falan böyle yörünge, gezegenler. Gezegen. Ee, yörünge olabilir mi? Yörünge. Yok ya, çok uçtum. Yörünge kim çizebilir ki? Kimse çizemez. Bilemedik. Bunu bilmemiz lazım. Ney bu? Ney? Arkadaşlar sizin tahmininiz var mı? Ekran başındaki arkadaşlar bulabildiniz mi? Güneş gibi bir şey. Abi ne yaptın? Karaladın ya. Ekranın her tarafını karaladın. Bu ne abi ya? Bunu bilen adam var ya, alnından öperim. Ayaz Pro bilmişsin. Nasıl bildin bilmiyorum ama. Tur iptal edildi diyor. Kullanıcı puanlama iptal edildi diyor. Çok kötü. Çok kötü çizdin arkadaşım. Kimse bilemedi. Ayaz Pro da öyle salladı tuttu mu bilmiyorum ama. Sırada Ada var. Bakalım Ada ne çizecek arkadaşlar. Hemen buradan puan almak istiyorum. Üçüncü sıradayız şu anda. Güzel gidiyoruz. Evet, ellerim klavyede. Yatak. Yatak değil. Koltuk.
Sandalye. T V. Televizyon koltuğu. Televizyon koltuğu. Televizyon koltuğu da değil. Televizyon izlemek. Tele, televizyon izlemek. Televizyon izlemek. Evet. Televizyon izlemek çok yakın. T V seyretmek. Televizyon seyretmek. Televizyon seyretmek olmadı mı? Olmadı mı? Of, puan alamadık buradan. İzlemekmiş arkadaşlar ya. Ama televizyonu görünce ben televizyona konsantre oldum. Televizyon izlemek, televizyon gözlemek falan. Sadece izlemekmiş. Ama güzel çizdi. Güzel çizdi. Ben de ampul yanmadı arkadaşlar. Sıkıntı orada. Evet, sıra sıradaki soruya geçelim. Efser çiziyor. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Sizler de bilmeye çalışın arkadaşlar. Ekran başındaki arkadaşlar bizden önce bilmeye çalışın. Duman olabilir mi? Duman. Duman değil. Duman değil. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çatı. Çatıya mı çıkmış adam? Çatıya mı çıkmış adam? Evet, iki kişi bildi ama bilemiyorum. Yani çizim bana pek güzel gelmedi. Ok. Okçu mu? Okçu mu? Ok mu atıyor bu adam? Elinde ok var. Avcı, avcı. Avcı değil arkadaşlar. Minecraft değil. Bu ne? Bu ne? Silahşör mü? Silahşör. Şövalye. Şövalye. Şövalye yazdık. Bakalım. Abi bilemedim gene. Süre bitti. Kaleymiş. Abi kale böyle mi çizilir? Ben size böyle mi öğrettim? Kale böyle mi çizilir? Ah, o kale sorusu bana gelecekti. Böyle surlarını çizerdim arkadaşlar. Çok güzel çizerdim. Adamlara falan konsantre olduk. Elinde kılıçlı adamlar falan. Bilemedik. Ee, şu an kaçıncı sıraya düştük? bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya düştük. Biraz toparlanmamız lazım arkadaşlar. Kötü gidiyoruz. Bu ne? Baston mu? Yok. Bu ne? Ayakkabı. Ayakkabıya benzettim böyle yukarıdan. Yok, değilmiş arkadaşlar. Ne olabilir bu? Maşa. Maşa diyelim. Maşa da değilmiş. Bu ne ya? Böyle U gibi bir şey, içinde sarı bir şeyler var. Yemek. Kaşık. Kaşık bu arkadaşlar. Kaşık. Yok, kaşık da değilmiş. Ne bu böyle? Evet, Ege Tuna bindi, helal olsun. Ee, arkadaşlar bir adam böyle elinde bir sopa gibi bir şey tutuyor. Ucunda böyle bir şey var. Köpek mi? Köpek mi gezdiriyor? Gerçekten arkadaşlar çizimler çok kötü. Bunları nasıl bilelim? Bilen arkadaşlar nasıl bildi onu da hayret ediyorum. Ne bu? Baston mu abi? Baston tutan dede mi? Dede diyorum. Dede de değil. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Çok merak ettim, ne bu?
Of. Gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Adam biri elinde böyle bir şey tutuyor. Kepçe. Abi kepçe böyle mi çizilir? Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Kepçe çizeceksen adam niye çiziyorsun abi? Kepçeyi şöyle yuvarlak saplı bir şey çizsen biz anlarız. Demin kale sorusunda da adam çizdiniz. Biz adam atlıyor mu çatıda mı falan ona konsantre olduk. Yani ona konsantre olduk. Bilemedik arkadaşlar. Bilemedik. Alakasız şeyler çiziyorsunuz arkadaşlar biraz. Bakın sıra bana geldiği zaman ki geldi bana, ejderhayı güzel çizdim mi? Çizdim herhalde ya. Evet, Sadık'ta sıra. Bu ne? Bu ne? Köpek. Köpek. Kedi. Kedi çok yakın diyor. Kedi çok yakın diyor. Kedi köpeğe yakın ne var? E, kedi. Kedi yavrusu. Kedi yavrusu. Kedi yavrusu. Keçi, keçi. Keçi buldum arkadaşlar. Buldum, buldum, buldum. kırk dört puana geldim. Buldum. Kimler buldu? Yiğit buldu. Mehmet Reis buldu. Ben buldum. Efser buldu. Klamun bulamadı. Ada, bula, Ada bulamadı. Ayaz bulamadı. Ege Tuna bulamadı. Evet, Ada da buldu şu anda. Ada da buldu. Evet, kaçıncı sıradayız? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayız. Doğru cevap keçiymiş arkadaşlar. Evet, çizim fena değildi. Hakkını yemeyelim arkadaşlar. İki tur kaldı diyor. Sıradaki çizimci Mehmet Reis. Bakalım hadi Mehmet Reis, senden güzel bir çizim bekliyorum arkadaşım. Evet. Çizgi. <laughs> Çizgi. Eğri büğrü çizgi. Bu ne? Bu ne? Süre bitiyor. Biraz daha hızlanman lazım. Bu ne abi? Sürenin yarısı gitti böyle. Hiçbir şey yok yani ortada. Kimse de bilemedi. Bu ne, bu ne, bu ne? Abi süre bitti vallahi, hiç bilen yok abi. Bu çizim çok kötü. Bayılmak olsun. Bayılmak. Bayılmak. Düşmek. Düşmek değil. Ne yapıyor bu adam, yerde yatmış. Yanına bir adam daha geldi falan, böyle yatıyorlar. Sandalye gibi bir şey var devrilmiş. Orada bir şeyler var. Gerçekten çok kötü bir çizim arkadaşlar. Bilen yok. Gülmek. Gülmek, evet bildik. Güldük, bildik, gülmek. Haha yazınca oradan anladım. Oradan anladım. Şu an dördüncü sıraya geldik. beşe düştük. Yiğit de bilince beşe düştük. altıya düştük. Hay maşallah, herkes bilmeye başladı. Herkes bilmeye başladı arkadaşlar. Altıncılığa düştük.
Cevabı bulduk ama. Orada ha ha yazmasa var ya sabaha kadar bulamam arkadaşlar. Sabaha kadar ciddiyim bulamam. Yerde yatan adamlar var böyle yan yana yatmışlar. Ve gülmek. Gülmekten yere yatmak falan. Onu anlatmaya çalışmış herhalde arkadaşımız. Sırada Ayaz Pro var. Bakalım Ayaz Pro ne çizecek? Adam. Adam değil. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ayakkabı. Ayakkabı. Bot. Çizme. Dans. Dans mı ediyor bu ayaklar içeri doğru dönmüş? Cin abi bu ayaklar içeri doğru dönmüş. Cin ya. Ne, ne yapıyor bu? Şu ana kadar bir tek Egatuna bir de Klamin bildi. Yürümek. Yürümek de değil. Koşmak olabilir mi? Koşmak. Koşmak da değil. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Sizin resim hocalarınıza selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Resim hocalarınıza selamlar gönderiyorum. Bu ne abi? Hiçbir fikir yok. Kafamda en ufak bir fikir oluşmadı yani. Sizin oluştu mu arkadaşlar? Ekran başındaki arkadaşlar. Bir bakın Allah aşkına en ufak bir fikir oluştu mu kafanızda? Çöp mü? Çöp değil. Yok abi süre bitti. Süre bitti. Hiçbir şey bilemedik. Gerçekten çoğunluk bilemedi. Bir iki kişi bildi tesadüfen. Çorap. Abi çorap öyle mi çizilir? Şimdi ağlayacağım vallahi. Ekrana böyle basayım ağlayacağım ya. Abi çorap öyle mi çizilir? Ne alakası var çörekle? Evet sıra bende. Lahana ya da dana çizeceğiz arkadaşlar. Ne çizelim? Dana çizelim. Dana. Lahanayı çizmesi zor olur. Danayı e, kahverengi bir dana çizelim arkadaşlar. Bakın şimdi herkes nasıl bilecek? Bakın arkadaşlar herkes nasıl bilecek? Evet danamız biraz böyle e, komik olmuş olabilir. Ama olsun. Sonuç olarak bilecekler. Sonuç olarak bilecekler. Dananın ayaklarını çizelim. Bak şimdi arkadaşlar memelerini çizince herkes bilecek. Şimdi biraz fareye benzemiş olabilir. Ama memelerini çizince, bakın memeleri çiziyorum. Memeleri çizince herkes bildi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Memeleri çizince herke, herkes bildi. Burada da dananın üzerindeki hani o siyahlı beyazlı şeyler olur ya. Onları çizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çizdik. E bilin artık ya. Bilin, ağzına da ot çiziyorum. Ot. Ot çiziyorum. Ot çiziyorum. Daha ne çizeyim arkadaşlar? Kuyruğu bu da. Bilemediniz mi? Bakın şöyle siyah siyah benekleri var. Siyah siyah benekleri var. Danaydı arkadaşlar. Danaydı. Çok da güzel çizdim arkadaşlar. Vallahi var ya kırk beş yıllık ressam gibi çizdim artık. Bunu da bilin. Bunu da bilin. Ege Tuna çiziyor. Şu an üçüncüyüm. Üçüncü sıradayım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tepeye doğru bir şey gidiyor.
Tepeye doğru bir şey gidiyor. Kulak. Kulak mı böyle kedi kulağına gibi? Aa, domu, elbise, elbise, elbise. Ben bilmem lazım ilk. Elbise, elbise ilk ben bildim arkadaşlar. Elbise ilk ben bildim. Puanı kaptık buradan. Güzel çizdi arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ege Tuna bu arada doksan dokuz puan oldu. Ayaz Pro doksan beş. Ben yetmiş dokuz puanla üçüncü sıradayım arkadaşlar. Diğer arkadaşlar habire bilmeye çalışıyor ne olduğunu. Bilmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bu son tur olsun. Ee, video süremiz bayağı uzadı. Oyun çok zevkli yani. Bu oyunu gerçekten saatlerce oynayabilirim ama video süremiz çok uzadı. Bu skorlara göre bitirelim arkadaşlar. Bu tur bittiği zaman bu sıralamaya göre şampiyonu belirleyelim. Şu an Ege Tuna şampiyon gibi. Evet, Ayaz Pro ikinci, ben üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada bitiriyorum yarışmayı. Süre bitmek üzere. Bakalım sıralama değişecek mi? Sıralama değişmedi arkadaşlar. Birinci Ege Tuna, ikinci Ayaz Pro, üçüncü Maskeli Team. Diğer arkadaşlar görüyorsunuz Mehmet Reis, Yiğit, Klamin, Sadık, Efsar ve bir arkadaşımız daha dizildiler alt alta ama ilk üçe girdim, başardım. Yani ilk defa oynamama rağmen ilk üçe girmeyi başardım arkadaşlar. Gayet zevkli bir oyundu, eğlenceli bir oyundu. Sizlerle de beraber oynayalım istiyorum bu oyunu. Hatta bu oyunun videolarını sık sık çekelim arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Maskeli Team videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.